Zehir işe yaramış. Artık yavru fareler arpa zehirde aynaya kaçabiliyor, bir şey yapamıyor. Oo. O zaman ben onun bir 5 paket almışım, bir paket daha kullanayım. Size paraya kıyıp size lor peynir aldım lan. Güzel ölün diye ha. Ölümün bile hayırlısı tabii. Şuna baksana ya. Ulan tatlı da bir şey ha. Bu yavru. Senin anan dün öldü. Hadi bakalım hayırlısıyla bir kurtulayım sizden ya. Ben size bir şey demiyordum. Çuvalların anasını altınız. Kızlara kötü örnek oldunuz. Kızların istikakını mahvettiniz. Artı bir de pisliğinizi bunlar da yiyor. Ayırt etmiyorlar. Geçen baktım farenin bokunu ağzına aldı. Yemlerle yem mi zannediyorlar? O da bunlara veba yapıyor, hastalık yapıyor. Ondan taktım bunlara kafayı. Kızlar, fareler ölüm. Bak bir tane şurada var, onu alayım şimdi. Erkek güzeli. Ya bunun ayağı da intihap kaptı gene. Bir ara fare kemiriyordu ayaklarını. Bunu özellikle bunu kemirmişti. Toplamıştı, sarmıştık ta o zaman 2 aylık bir şeydi. Hadi Rıfkım benim, sakın bir şey olmasın ha. Bir sen kaldın erkek lan. Hacı Şerafettin gitti. Bayram gitti. Hüsnü'yü zaten biz kestik. Adamım benim. Hadi görüşürüz.